Barak odalarında kulaktan dolma laflara pek itibar etmeyen birisiyim. Ben rahmetlik Ahmet Kabaklı hocamızla ve Ergun Göze Bey'le bunlarla birebir oturup sohbet etmişimdir. Kendi soyadımın manasını bile rahmetlik Ahmet Kabaklı hocamdan öğrendim. İsminizi alabilir miyim evladım? Ahmet Tiryaki doğum maşallah. Peki Tiryaki ne demek dedi bana. Ben dedim ki hocam işte tiryakilik size nereden gelmiş? Bunu sonra işte ben dedemin bizdeki yani büyük dedemizin babasıyla ufak aralarında bir münakaşa geçip bize Barak'ta bizim tiryakiliğimizi şöyle anlatırlar. Büyük dedemiz Tiryaki Bey'in babasıyla arasında bir münakaşa geçer.
Adı ne babasının biliyor musun?
Babasının adı Abdurrazak.
Abdurrezzak.
Tabii Tiryaki Bey Abdurrazzak'ın oğlu.
Oğlu. Evet.
Bize şimdi bizim Barak'taki aşiretlerde kendi oymaklarımız arasında da Tiryaki aşireti deyince birçoğunun zoruna gidiyor ama bunun birinin evladı birinin babası olduğunu millet bilmiyor.
Değil mi?
Ha Abdurrazzak'la ha Tiryaki. Çünkü Abdurrazzak Tiryaki'nin büyük oğlu. Tiryaki Bey'in büyük oğlu Abdurrazzak.
Öyle mi?
O zaman biliyorsun yani bizde de şu anda dedeme niye Hüfni Muhammed deniyor da 7 kardeş, 8 kardeş öbürlerinin ismi büyükler önce söylenir.
Evet.
Büyüklerin adı söylendiği için Abdurrazzak Tiryaki Bey'in büyük oğlu. Yani onun içinde dedelerimize de baktığınız zaman bizim özellikle köyümüzdeki Muhammed, Mahmud, Süleyman, Ahmet, Abdurrazzak Bey'in 4 oğlunun ismi Muhammed, Abdurrazzak, Muhammed, Mahmud, Ahmet.
Evet. Evet. Oradan geliyor yani.
Evet. O bir tanesi de çok genç yaşta rahmetli olmuş. Onun isminin %99'la bizim bu Çağlayan aşiret, Çalganlar aslında, Çalganlar değil mi? Bizim Çağlayan olduğu ihtimali %90.
Hmm.
Ama kesin bilmiyoruz. Orada babasına küsmüş. Bir başka biraz aradan işte o günün şartlarında ne kadar gidebiliyorsa atla veyahut da eşekle affedersin. 50 kilometre, 40 kilometre bir yere gitmiş, oraya çoban durmuş.
Bu hangi köyde oluyor bizim?
O zamanki Rakka bölgesindeyiz biz henüz.
Ha, Rakkalı oluyor. İskan bölgesinde.
Anadolu'ya gelmemişiz daha.
Daha İskan bölgesinde evet.
Yani buraya gelmemişiz.
Barak'a gelmemişiz daha.
Evet. Tiryaki Bey'in orada çok büyük mücadeleleri var.
Evet.
Sabahları kalkınca sade kahve, acı kahve, barakta acı kahve denilen kahveyi içmeden davarı götürmüyor, otlanmaya götürmüyor.
Hmm.
Her gün sabahleyin geliyor hemen acı kahvesini içiyor, davarı sürüyor yaymaya.
Öyle.
Allah Allah, ya bu nasıl bir adam? Çoban. Çoban bu kadar tiryaki, böyle bir müptelali, böyle bir şeyi olabilir mi bilgisi?
Diyorlar ki çok da güzel anlıyor kahveden, diyor ki mesela bugün kim yaptı ya Göksel Bey bu kahveyi? İşte diyorlar Ahmet. Ya bu diyor bugün kahveyi fazla geçirmiş, fazla kavurmuş. Yarın içtiğinde diyor ki ya bugün kahve tam manasıyla kavrulmamış. Ya bu adam bunu nasıl bu kadar?
Bir kere
En sonunda diyorlar ki ya bu adam bu kadar bu işi iyi anlıyor. Dur diyorlar, arpanın kavrulmuşu kahveyle pek fazla fark edilmezmiş. Bir tane biliyorsunuz acı kahve yarım kilodan aşağı kavrulmaz acı kahve yapmak için. Yarım kilo kahvenin içine diyelim işte o gün işte üçte bir okka neyse bir tane arpa tanesi katıyorlar. Bunu sabahleyin içerken oturduğu yerden kalkarken sapasağlam otururken kalkarken aksıyor. Ya niye aksadın? Çoban diyorlar, arpaladım diyor. Yani arpa katmışsınız kahveme.
fark etmiş. Onu fark ediyor.
Bunlar biliyor bu adam sıradan bir adam değil ama çözemiyorlar tabii bir zaman. Sonra dedemiz, büyük dedemiz bunu araştırınca diyorlar ki işte filan yerde gidip gönlünü ediyorlar. O zaman meydana çıkıyor bu bir beyoğlu, büyük bir ailenin çocuğu meydana çıkıyor.
Bizim büyüklerimizin anlatımı bu tiryakiye ilişkin. Ama Ahmet Kabaklı Hoca ne diyor?
Evet. Ahmet Kabaklı hocam şöyle dedi bana. Güldü, dedi ki bu barak odaların efsanesi. Haklısın. Böyle bir olay da yaşanmış olabilir. Çok da doğru olabilir ama sen hiç dedi bulmaca çözdün mü? Çözerim hocam. Bak orada da tir, ya, ki. Onun her biri ayrı bir kelime. Tir, ya, ki. Ok, yay, nişan. Yani bunun tek kelimeyle manası iyi savaşçı demek. Bunu bana Ayvaz abi de, rahmetli Ayvaz Gökdemir de söylemişti.
Ben ilk defa duyuyorum. İlk defa duyuyorum.
Tiryaki iyi savaşçı demek. Tiryaki üç kelimeden onların kısaltılmış şekli. Ondan sonra soyadımızın iyi savaşçı olduğunu anladım.